İnsanlardan öylesi vardır ki Allah'tan başkasını Allah'a mülkünde ortak olan eşler edinir de onları Allah'ı sever gibi severler. Fakat iman edenlerin Allah'a olan sevgileri çok şiddetlidir. Onlar Allah'a aşıktırlar. Ne olurdu nefsine zulmeden zalimler kıyamet günü azabı gördükleri zaman anlayacakları gibi bütün kuvvetin ve kudretin Allah'a ait olduğunu ve Allah'ın azabının çok şiddetli olduğunu bu dünyada da görüp anlayabilselerdi. İşte o gün ilah zannedilerek kendilerine uyulup arkalarından gidilenler, azabı görerek kendilerine uyanlardan uzaklaşırlar ve o gün aralarındaki tüm bağlar kopmuş, parçalanmıştır. O zaman onlara uyanlar şöyle derler: Keşke bizim için dünyaya bir dönüş olsaydı da onların bugün bizden uzaklaştıkları gibi biz de onlardan uzaklaşsaydık. Böylece Allah onlara dünyada işledikleri amellerini bir pişmanlık ve üzüntü kaynağı olarak gösterir. Artık onlar o ateşten çıkacak değillerdir.